Selam gençler, ne yapıyorsunuz? Bugün Brawl Stars kupa kasmada ikinci bölümdeyiz. Birinci bölüm küçük ekran olmuş. Gene mi kasmaya başladın yayındayım diye, neyse. Brawl Stars kupa kasma part 2 yapıyoruz. Arkadaşlar sesim bazen böyle bebek sesi gibi çıkıyor. Çok komik oluyor. Ha, kayıtta mıyız? Geç şuraya geç. <laughs> Ben 6 yaptım. 329 kupam var. Hadi bakalım hayırlısıyla. Başlayalım o zaman. Ama ay rahatladım. Tamam. İstemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zaten her YouTuber her videonun başında abone olmayı unutmayın der. Hemen değil. <laughs> Hayır, gelme gelme üstüme. Az önce bir iki el attım. Bu kadar zor değil ya. Biz hepsini şu anda öldürmüştük. Oha Dream. Ne? Bak direkt dislike çek. Oha lan, girmeyecek zannettim bir anda. Ya oturup ha şurada şu müziğin sesini dinleyebilirim ya şöyle. Çok güzel ses. <laughs> Ama ben öyle zaten dinliyorum. Hadi çok az kaldı. Bunu istiyorum. Bel dur. İki el daha atmamız gerekiyor herhalde. Hocam. Benim eski kanalım vardı. Oğlum bu ne? Spike mısın sen? Çöl koymuş bir de kendisi. Ay ben nereye gidiyorum? Ay ay diyor. Abi Suriye attı. Sadece topa vuracaksın. Başka bir şey yapmayacaksın. Neden? Çünkü bütün insanlar topa doğru gidecek. Ben Suriyeli attım. Suriye diyorum ama. Kötüydü kanka. Hayır, bu bir maç. Kazanma serisi var.
Geç. Yay. Hadi kulüpleri açacağım. Bizim kulübümüz vardı. Ama yeni tablet aldığım için ah beynim ya. Hadi bu da açılır.
Time to move to the boombox groove.
Neden destansı? Bu da herkes boy seçer ama ben Ems.
I'm only here for the trophies.
Ya da şaka söyledim. Herkes Emz'i seçer.
Let's do this.
Ho ho ho, bedava bir tane kostümüm daha.
Boombox, baby, you
Oğlum ya böyle çok kötü oluyor ya. Saça bak.
It's time to level up.
Mala benziyor.
Come to Jackie
Anam. Pıtı pıtı.
Move those feet to the boombox beat.
Yay. 100 kredi çok işime yaradı. Ama hakikaten işime. Ben hiç ruh toplayıcı oynamadım. Oynayalım mı? <laughs> Ne oynasak? Savaşların topu güzeldir. Evet, Lou. Annem. Bu ad çok iyi. Bir ad.
Let's go.
Vallahi dünya en iyi adı ismi budur. Ad diyorum da zar zor olur. Anan. Benim adım da Anan kanka. Oha! Tam gol olduğunda.
Let's go.
Hayır git. Bam bam. Ya niye öldürüyorsunuz? Belki ben öldürecektim. Ultim sizin yüzünüzden boşa gitti. Ama neyse maçı kazandık. Oğlum topu atsana atsana gerizekalı. Ya hava yapacağım diye.
Brock got nerfed.
Ya hep o Jack'inin yüzünden ya. Senin ben var ya.
Gotta get that loot.
Atamıyorlar zaten. Valla atayım da bitsin şu maç. Hayır, yanlışlıkla verdim. Ben pas vermeyeyim. Olsun, kazandık. Kendin atla, ben atlamama ihtiyaç mı var? Böyle atlarsın.
Brock don't stop.
Game on.
Aa dur, bacağımı kırdım. Aa bacağım. Arkadaş bu haberlerden ben hiçbir işe anlamıyorum yani. Ne için bu? Senin tipini, sıfatını. <laughs> Oğlum lan çizimi çok kötü oğlum. Kara Melek Edgar'ın çizimi çok kötü oğlum. Hakikaten yemin ederim çizimi çok kötü ya.
Boring.
Bak. Kostüm. Dur. Bak şimdi. Vallahi çizim hali bayağı bembeyazdı. Kanatları böyle simsiyahtı. Tamam. Edgar neredesin? Buradasın. Oğlum Kara Melek Edgar nerede? Oğlum Kara Melek Edgar yok. Oğlum Kara Melek Edgar ne? Ya biz. Tamam. Nerede hakikaten? Ben eskiden Nulls Brawl oynuyordum, onda vardı. Efsane dur koleksiyon.
I believe you got bones. Yeah. Time for trouble. My aim is true. Sleeping with the fishes. That's gotta hurt. Have much fear, more to fear.
You got frozen. Yikes.
One breath, one shot. Fly like an eagle.
Oğlum ben niye sustum lan? <sighs> Ben Brawl Stars'tan sıkılıyorum ya. <laughs> Ama oyun iyi ya. Dın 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 dın.
Woo, let's go.
Topu ateş edeceğim. Al bak bir kill aldım bile. Bombacı mülayim kendine de bomba at.
I was lagging.
Oğlum 8 bit oynamıyor. Fişi çekik lan.
It's go time.
Oğlum adamı çizeyim diye oyundan ayrıldım. İnşallah, inşallah oyunum gitmemiştir. İnşallah ay ultim gitmemiştir yes. Şimdi bu ultiyle Batuhan'ı öldürdüm. Adam öldürmüş zaten. Ya elim kaydı biliyorsunuz değil mi?
Let's do this.
Oynamayacağım kardeşim. Küstüm ben.
Easy.
La gol atacağım. Tamam, ben bir daha bu oyunu oynarsam götüm.
Level up.
As. Hayır, elim kaşındı. Hayır.
Oh, you're so lucky.
Ya elim kaşındı. Eğlenmedim ama kazandım. Yay, kazandım. Oğlum biz kupa kasma yapıyorduk. <laughs> Vallahi kupa kasma maçı yapıyorduk oğlum biz. Neyse o zaman bu da bu kadar olsun. Evet. Evet gençler. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Başka videolar var. Onları da izleyin. Hadi bay bay.